Innanzitutto ci tengo a ricordare delle piacevoli coincidenze in questa partita, eh, c'è il centesimo, il centoventesimo anno della fondazione della, della federazione, della federazione austriaca, quindi faccio i miei in bocca al lupo, i miei complimenti per questo. Il centesimo centenario della, dell'accordo tra i due paesi di amicizia, Turchia ed Austria, così come il sessantesimo eh, anniversario di, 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 dell'accordo lavorativo. Quindi ci sono tantissime coincidenze piacevoli in questa, in questa, in questa partita.
Öncelikle şu, çok güzel tesadüfler var bu maçla alakalı. Onları hatırlatmak istiyorum. Bu sene yüz yirminci yılı Futbol Federasyonu'nun, Avusturya Futbol Federasyonu'nun. O yüzden tebrik etmek istiyorum ve başarılar diliyorum. Ayrıyetten iki ülke arasında da dostluk anlaşmasının yüzüncü yılı. Onun için de gerçekten çok anlamlı bir gün olacağını düşünüyorum yarınki maç ve onun ayrı, ayrıyetten de altmışıncı yıl e, iş anlaşması, işbirliği anlaşması da var e, iki ülkenin arasında. Bu da çok e, anlamlı bir e, tesadüf olduğunu söylemek istiyorum ve hatırlatmak istedim.
E in particolare un saluto, un saluto affettuoso alle trecentomila persone turche che, che vivono qua.
Ve özellikle de e, kucak dolusu sevgilerimizi de üç yüz bin e, Türk vatandaşımıza da burada Viyana'da yaşayan e, vatandaşlarımıza da selamlarımızı da iletmek istiyorum.
Riguardo alla domanda, sicuramente eh, ci tengo a vedere che iniziano la partita diversi giocatori che non, non hanno iniziato l'altra partita, così come mi, mi auguro di vedere sempre eh, la squadra coraggiosa con la voglia di vincere fino a, fino alla fine, così come è stato nell'ultima partita. E sicuramente, eh, come ogni allenatore, mi piacerebbe avere una squadra che negli ultimi venti metri sia un po' più concreta.
Yani aslında son e, sorunuza göre de şunu söylemek istiyorum. E, Macaristan maçına nazaran e, tabii ki de farklı e, değişiklikler de görebilirsiniz. Çünkü e, farklı futbolcuları da başlatmak istiyorum açıkçası. Geçen maçta başlamayan futbolcuları özellikle. Ve e, bunun akabinde de yine cesaretli, maçı sonuna kadar kovalayan, e, yüreklerini ortaya koyan e, takımımızı tekrardan görmek istiyorum. E, ve özellikle de her hocanın da isteği e, biliyorsunuz bu konularda vardır. E, son yirmi metrede biraz daha böyle e, isabetli olan e, tarafta bizim olmamızı isterim.
No, sono due squadre diverse eh, nella preparazione dell'azione, ehm, anche se molto spesso poi quando non c'è pressione avversaria ricostruiscono anche loro con tre calciatori più uno davanti, quindi sempre con quattro calciatori.
Beh, è una squadra forte, eh, nelle ultime, part- nelle ultime quattro vittorie eh, non ha subito gol, quindi è una squadra sicuramente un test importantissimo per noi.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. İki tane farklı takım tabii ki de. E, kurguları farklı. Baştan hani e, oyun kurarken de farklı. Ama şunu da eklemek lazım. Baskı yemediklerinde yine e, çok benzer bir şekilde üç artı bir e, formasyonuyla da oyun kurmaya meyilliler e, geriden başlattıklarında. Ama şunu da söylemek lazım. Bu bizim için gerçekten çok önemli bir test. Çünkü son dört maçtır yenilmeyen ve gol yemeyen e, bir takımdan bahsediyoruz.
Ma noi siamo tra le squadre più giovani del campionato probabilmente, ogni tanto lo dimentichiamo.
Bazen unutuyoruz ama Avrupa Şampiyonası'nda belki de en genç milli takımlardan bir tanesi biz olacağız.
Quindi co- come, come allenatore mi piace fargli vivere eh, esperienze,
Yani hoca olarak her zaman deneyim kazanmalarını tercih ediyorum.
eh, dando loro mh, sta- nel, nel stare con noi, ma anche se possibile dargli minutaggio.
Yani hem bizimle vakit geçirerek hem de mümkün olduğunda da onlara dakika kazandırmak.
Così come è fondamentale per loro eh, avere spazio nei propri club per maturare e crescere ancora queste loro esperienze.
Ama biliyorsunuz ki temel bir detay var. Kendi kulüplerinde de alan ve zaman bulmaları ge- gerekiyor ki deneyimlerini büyütebilsinler ve gelişebilsinler.
Ovviamente hanno percorsi diversi anche in nazionale, sono ragazzi dal sicuro avvenire se non perdono l'equilibrio.
Eğer dengelerini kaybetmezlerse geleceği de çok sağlam olan üç tane futbolcudan bahsediyoruz.
Quindi da parte mia sono molto considerati anche per il presente, eh, ma credo che, che saranno fond- fondamentali soprattutto per il futuro poi, per i prossimi dieci quindici anni.
Ve benim tarafımda ve benim tarafımdan şöyle bir düşünce var. Sadece şimdiki zaman için değil, gelecekte de gerçekten çok önemli futbolcular olacaklar bizler için. Yani bir dahaki on sene, on beş sene içerisinde onları da daha fazla görme e, fırsatımız da olacak.
In che senso? Come? Stanno bene, si allenano, hanno giocato tutte e tre l'altro giorno.
Yani iyiler, e, antrenmanlara devam ediyorlar ve e, geçen günde hepsi oynadı.
Eh, insomma, Can penso che abbia fatta, a detta di tutti voi, sicuramente i giornalisti, i media turchi hanno visto più partite di me, eh, di, di Hakan in nazionale, ha fatto l'ultima partita la migliore partita probabilmente da quando gioca in nazionale, quindi il problema non esiste.
E, Gördük ki son maçta hepimiz de hemfikiriz ki milli takım kariyerindeki en iyi maçını, e, performansını gösterdiğini söyleyebiliriz ve nasıl bir e, iyi futbolcuya, muazzam bir futbolcuya sahip olduğumuzu hepimiz biliyoruz.
I campioni sono destinati a ricevere critiche quando non, gli altri pensano che non giocano, non giochino sempre allo stesso livello, quindi è una cosa abbastanza normale.
E, Biliyorsunuz ki e, böyle şampiyon futbolcular her zaman eleştiriye açık oluyorlar. Bazı insanlar işte onların performans vermediğini düşündüğünde her seferinde eleştiri olur. Bunun da aslında normal olduğunu düşünüyorum.
E lui per me è un campione ed è, Sicuramente tra i centrocampisti più forti in circolazione a livello mondiale.
Yani tabiri caizse şampiyon diyorum kendisine çünkü gerçekten çok büyük bir futbolcu. O yüzden e, dünya standardında gerçekten e, bir orta saha oyuncusu olduğunu söyleyebilirim.
Ma, eh, sinceramente non si possono fare supposi- previsioni, no? Eh, ovviamente c'ho un, un numero un po' più largo eh, in testa di quelli che, che penso, poi dipende molto da come si arriva a fine campionato, perché parecchi giocatori avranno cinquanta sessanta partite alle spalle. Mi auguro che, che stiano tutti bene e che possa scegliere nella massima tra- tranquillità in questo senso. Eh, ormai lo vedete anche voi, è difficile pensare di creare una squadra dove giochino sempre e soltanto undici giocatori. Questo, non, questo calcio non esiste più, perché i ritmi sono diversi, le velocità sono diverse, arrivano a fine campionato dopo appunto cinquanta sessanta partite, quindi molto dipende da come, come vedrò i giocatori a fine, a fine maggio.
Aslında şöyle söylemek lazım. Dürüst olmak gerekirse tahminde bulunmak çok zor. Çünkü biliyorsunuz ki çok büyük bir e, futbolcu grubuna da sahibiz. Ve e, sezon sonu yaklaştığında e, bazı futbolcularımız da e, neredeyse altmış maç oynamış o, olacak. O yüzden e, kendi kafanızda işte ideal bir on bir olduğunu sorduğunuzda ideal bir on bir aslında modern futbolda yoktur. Çünkü oynanan tempolar, oynanan e, maçların e, seviyesi çok farklı eskisine nazaran. O yüzden sadece on bir futbolcu oynamıyor bir, bir kadroda. Onu çok net bir şekilde e, söyleyebilirim. E, hem zihinsel hem fiziksel olarak ve Mayıs sonunda da umarım e, hiçbir problem olmaz hiçbir futbolcumuzda ve o zaman en doğru şekilde kararlarımızı vermeye çalışacağız.
Le ultime settimane no, ma so che entrambi, eh, lo so anche in maniera diretta, hanno una, una stima incondizionata in loro due.
Yani şöyle söylemek lazım, son zamanlarda dürüst olmak gerekirse konuşamadık ama şunu net biliyorum. İki hoca da iki futbolcumuz için e, çok büyük sevgi ve saygı duyuyorlar.
Hazırlıklarımız çok iyi gidiyor. Ee, dediğiniz gibi Macaristan maçı skor olarak tabii ki yenildik ama bence oyun olarak gayet iyi bir oyun ortaya koyduk. Çok iyi bir mücadele verdik takım olarak. Ee, antrenmanlarımız da gayet iyi gidiyor. Hazırlık dönemindeyiz. Kısa bir süre olsa da hocamız hem gerekli toplantılarla, gerekli antrenmanlarla gerekeni yapıyor. O yüzden her şey yolunda. Ee, yarın da çok önemli bir maçımız var. Avusturya'da çok güçlü bir rakip. İnşallah elimizden geldiğince en iyi şekilde bitiririz kampı.
Also wir spielen, äh, ja, echt gut. Die Frage war erstmal viel Glück an der Nationalmannschaft. Äh, ihr habt dann gegen Ungarn gespielt, äh, Trainingslager, Trainings waren sehr zufrieden, aber der Resultat war nicht leider nicht zufrieden. Äh, obwohl wir das Spiel null eins äh, verloren haben, hat das Spiel uns äh, ein bisschen zufrieden gemacht. Deswegen kann ich sagen, dass wir, wir für das morgige Spiel wohlfühlen. Äh, und wir, was schätzt du darüber ein? Und der hat ges-, unser Spiel, der Spieler hat gesagt, wir spielen ja echt gut. Vielleicht der Resultat war nicht äh, genügend äh, Zufriedenheit.
Ee, öncelikle teşekkür ederim abi. Ee, tabii ki sakatlık dönemim oldu. Orada milli takımdan uzak kaldım. Ee, tabii ki her futbolcu, her Türk futbolcu milli takımın içinde bulunmak ister. Ee, oynamasa bile kampta bulunmak ister. Ee, tabii ki o dönem biraz zordu benim için. Ama şimdi milli e, formaya döndüğüm için çok mutluyum. Sakatlık sürecim de geçti. Oynamaya da başladım. O yüzden çok mutluyum. Ee, her şey yolunda. Ee, inşallah yarın yarınki maçta bizim için en iyi şekilde e, güzel olur, bitirir ve e, en iyi şekilde bitiririz kampı.
Du bist ein, äh, also erstmal viel Glück im Spiel. Du bist ein sehr erfahrener Spieler. Hast du vielmal für die Nationalmannschaft der Türkei äh, viel Zeit gehabt und dafür viel gekämpft. Äh, du hast eine Karriere, die schon mal bei Juventus auch gespielt hast. Und jetzt äh, hast du dich entschieden, nach Saudi-Arabien zu gehen, da du spielst. Aufgrund der Verletzung könntest du aber äh, leider auf dem Platz nicht keinen Platz nehmen. Äh, vielleicht denke ich da, davon, dass der, dass der letzte Spiel äh, am elften September für dich war.
Abi tabii ki herkesin prime dönemi oluyor dediğin gibi. Ee, ben şu an e, gayet formda olduğumu düşünüyorum. Ee, tabii ki sakatlık geçirdim. Atalanta döneminde de son üç ayda oynamamıştım. Problemlerden dolayı siz de zaten biliyorsunuz. Ee, transfer oldum. Ondan sonra sakatlık geçirdim hemen üstüne. Ee, sahalardan uzak kaldım. Ee, farklı bir ülkedeydim. Oraya alışmam gerekiyordu. Ee, ondan sonra Avusturya'ya gittim. Buraya gelmiştim ameliyat olmaya. Yani ora, oralar benim için çok zordu. Ama şu an dediğim gibi e, son bir ayda e, bütün maçlarda oynadım. Kendimi gayet iyi hissediyorum. E, formda olduğumu düşünüyorum. E, şu an çok daha tecrübeliyim genç yaşıma göre. E, bu zorluklar tabii ki bana çok şey kattı. E, çok daha iyi olacağıma inanıyorum. Elimden geldiğince en iyi şekilde çalışıyorum. E, çok profesyonel yaşamaya çalışıyorum. Çok dikkat ediyorum. O yüzden e, çok daha iyi olacağıma inanıyorum. Yeni imajım hakkında <laughs> çok soru geliyor abi. Ya şu an böyle rahat ediyorum. Tabii beğenenler oluyor, beğenmeyenler oluyor ama şu an böyle iyi gözüktüğümü düşünüyorum. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur.
Also seit meinem Monat, äh, also bist du ein Stammspieler gewesen bei der Verein, wo du spielst, und äh, wann sehen wir sie wieder fit und äh, was kannst du über deine neue Aussicht, Image sagen?